Komutanım beni araya aldılar, ne yapacağım?
Alacağım seni.
Vatan için saldırmak zorundayım. Aa, askerde sakatlandım, Allah'tan ölmedim.
Oğlum aç mısın?
Çok sakatım ya. Allah'ım bugünlerde görecek miydim?
<gasps> Bey sana ne oldu böyle?
Sana ne oldu böyle?
Oğlum askerde şehit oldu. Ay şehit diyorum. Gazi oldu.
Ay geç geç içeri be, geç geç.
Git be işine.
Git.
Git be işine.
Git.
Burada mı yatacağım?
Git.
Hayır, burası artık senin odan değil. Gel yanıma.
Nere?
Gel çabuk sana dedim.
Burası bizim odamız.
Ama yürüyemiyorum.
Şu kömürlüğe gel.
Yürüyemiyorum.
Geç lan.
Yürüyemiyorum. Çok kötü acıyor. İteleyin beni, iteleyin arkadan.
Yürüyemiyorsun.
Çok kötü oldu.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Ya.
Ay gir.
Bura mı? Ama bura bodrum.
Evet. Kes sesini. Gel oğlum, yemekleri istersin.
Orada hep kalacaksın lan.
Bari yemek getirin.
Tamam oğlum.
Oğlum yemekleri istiyorsan güzel yemekler yapayım.
Baba, anne.
Oğlum hadi gel yemek yapalım birlikte. Baban da artık sana kuru ekmek götürürüz ya.
Tamam. Hey. Anne ben götüreyim. Al. Al sana çürük et lan, bunu yiyeceksin.
Tamam, teşekkür ederim.
Ha.
Zaten açtım.
Ha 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 ha.
Nom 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 nom. Çok sakatım. Ben de top oynamaya geldim.
Ne? Çık lan buradan pislik.
Burası bizim topumuz.
Hayır.
Gel lan buraya pislik herif.
Hayır, dövmeyin, dövmeyin, hayır.
Ha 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 ha. Şimdi onun kalesine gol atayım da görsün gününü.
Aa.
Ha ha ha.
Dodi, Dodi.
Kırık.
Oğlum beni dövdüler.
Ne oldu baba?
Dövdüler beni.
Nasıl ya?
Dövdüler.
Oğlum kim gelmiş? Değil mi bu pis adam geldi? Geç bakayım kömürlüğe.
Evet git be.
Geç, geç.
Git git.
Geç pislik seni.
Git.
Oğlum sen beni bunların elinden kurtar ya Rabbi.
Oğlum yemek çok güzel değil mi?
Evet anne.
Ya Rabbi sen beni
O
Anne ben
bunların elinden kurtar.
çorba.
birazcık dışarı çıkmak istiyorum.
Sen bana sabır ver.
Sakın şu pis adamın yanına takılma.
Ben de yiyebilir miyim?
Git.
Hayır git.
Git. Git pis adam git.
Yeme.
Bari kuru ekmek verin.
Hayır dedim sana git.
Hayır.
Ta öyle olsun.
Sana bugün yemek yok.
Acaba oğlumun arkadaşları kötü mü iyi mi bilmiyorum. Bakacağız.
Arkadaşlarımın yanına gideyim de. O ses neydi?
Çık çık çık. Gel buraya pislik.
Hayır.
Gel dedim sana, vururum vururum sana. Gel buraya.
Sen kimin oğluna karışıyorsun lan?
Beni kurtardığın için çok teşekkür ederim baba.
Bir şey değil oğlum, sen bana yaptın. Sakatlığım da geçti, doktora gittim oğlum.
Baba kusura bakma.
Tamam tamam. Hadi kapıyı çalalım da annen de söyle. Dodi, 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 Dodi.
Allah Allah. Kim geldi ya? Neyse gidip kapıyı.
Oğlum kapıyı hala açmadı. Gel oğlum.
Evet baba ya.
Dodi, Dodi,
Dodi. Dodi anne. Ya Dodi.
Di, Dodi.
Ya Dodi açar mısın anne?
Kim ya acaba? Çıkır.
Biz geldik.
Aa, senin ayakların iyileşmiş.
Emir'i dövüyorlardı, ben kurtardım sonunda.
Oğlum gerçekten mi?
Evet anne.
Ay teşekkür ederim. <laughs>
Yazıklar olsun sizin gibi aileye. Ben gidiyorum yatmaya.
Yazık, lütfen affet bizi. Söz veriyorum çok mutlu bir aile olacağız.
Çıkın odamdan. Odamdan çıkın.
Yalvarıyorum sana, affet bizi bey.
Odamdan çıkın. Tamam artık gidin, hadi gidin.
Ama
Gidin odamdan. İstemiyorum sizi.
oldu. Babanı ne yapıp ne edip bizle barıştırmamız lazım.
Evet anne, yoksa bu baba, bu adam bizde bir uzun süre hep bu bizden ayrılır falan. Bunu ne yapacağız biz?
Kahvaltı yapayım ya.
Bırak bırak.
Acaba affetsem mi bilmiyorum ki. Yanıma gelsinler, affederim. Gelin, kahvaltı hazır.
Ben çok özür dilerim.
Ben hazırladım. Tam tam affediyorum sizi.
Aa, affetmiş tamam.
Akşam ben bir araba almaya gideceğim, araba almaya.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, çok güzel.
Ama oralar çok tehlikeli bir yer.
Biz de sana gidelim mi bey?
Yok. Tehlikeli oralar. Siz gelmeyin. Ben alıp gelirim hemen.
Ha baba bir şey olmaz, ben kastıyım, onları öldürürüm.
Oğlum tam boş ver diye birbirimizi yiyelim. Nam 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 nam.
Hadi yemeğimizi yiyelim. Nam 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 nam.
Hadi görüşürüz.
Hadi canım görüşürüz.
Görüşürüz. Arabayı alıp hemen geleceğim.
Tamam bak gecikme lütfen, kendine çok dikkat et.
Bye bye.
Bay bay.
Of, biz yaklaşık bir saattir yürüyorum. Geldim buraya. Buralar çok tehlikeli bildiğim kadarıyla.
Evet, ölecek.
Arabacı nerede?
Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya.
Esselam. Dodi, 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 Dodi.
Oğlum git bir kapıya bak ya.
Çıkır.
Efendim sizle konuşmak gereken önemli bir konu var.
Buyurun içeri gelin polis bey. Benim eşim bayağıdır gelmedi de niye? Araba almaya.
Kocanız ağrım arası, çifte bela arasında hayatını kaybetti.
Hayır!
Hayır.
İki saldırgan tarafından öldürüldü.
Hayır.
İyi günler. Çok üzüldüm ya.
Ben iyice karış.
Dur son kez kapıyı kırayım. Vah vah, bu kapıları ben yaptırmıştım.
İntihar ediyorum.
Anne yapma. Sensiz yapamam ben.
Emir'in annesi babası ölmüş, gel götürelim.
Evet gel çocuğum buraya lütfen.
Gel çocuğum.
Çok üzgünüm.
Sen kaç yaşındasın?
2.
20.
5.
Tamam çocuğum geç buraya.
9. Geç.
Biz senin annen baban gibi bakacağız, tamam mı?
Tamam mı?
Evet tamam.
Korkma. Şimdi sen yemekte ne
Aslında seni yetimhaneden biz aldık. Yani biz kankayız, bununla birlikte sana bakacağız.
Peki yemekte ne istiyorsun sen?
Yemekte ne istiyorsun?
Pilav.
Başka?
Çorba.
Tamam.
Bir de bize anlatır mısın?
Annem. Hayır fasulye.
Annen baban nasıl öldü?
Annem ve baban nasıl öldü?
Babam
Gel şurada konuşalım yavrum gel.
babam bir tane.
Gel. Gel burada konuşalım. Hadi anlat bize.
Babam bir tane yerde araba almaya gitmişti. Annem o zaman ölmemişti. Onu iki kişi öldürmüştü. Annem de intihar etti. Ben bir tek kaldım.
Ya yavrum ne kadar acıdı. Annen genç miydi?
Evet.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olun, videoya like atın. Size seviyorum, hoşçakalın, bay bay.
Hadi izleyelim.
Kendinize iyi bakın, bay bay.